Neydi? Neydi? Round two, fight.
Evet, çorbalarımızı içtik. Şimdi gongu çaldın sen.
Gongu çalıyorum, evet.
Hadi bakalım. Ring bizim. Vallahi hiç kibarlık yapamayacağım burada.
Bunu da göm gitsin abi.
Ama çok güzel pişmiş bak.
Bunu e, Alper diye bir sanatçı arkadaşım yaptı. E, gerçekten sanatçı adam. Üstünde merak eden olursa Göksu'nun amblemi var.
Ben şeye çok güldüm ya.
Bu şey.
Göksu amblemiyle sufle yapmışlar ya.
Abi sorma ya, bak onu da geçenlerde e, sosyal medya paylaşımlarından bir tanesinde Azerbaycan'da bir kafe e, sufle paylaşmış, beğenilmiş bayağı da. Ama birebir yap <laughs> arkadaşlar, birebir e, çalmak demeyeyim de net çalmak. Çalmışlar. O esin <laughs> üstünde de herhalde o suflenin üstünde de bizim Göksu'nun amblemi var.
Esinlenmişler diyelim, çalmışlar işte yani.
Yani şu amblem göstereyim. Şu amblem var. E, birebir aynısını sufleyi esinlendikleri için e, birebir aynısını da e, amblem olarak üstüne koymuşlar.
Yani şu anda sağ olsun Azerbaycan'da Göksu e, logosuyla bir sufle yenebilir değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Bir lezzetine kefil değilim bu arada. Ben bilmiyorum. Sadece sosyal medyada güzel gözüküyordu.
Vallahi gayet güzel gözüküyordu.
Yani birkaç eksikleri e, göze çarpıyordu ama
Hatta sen bana attın onu. Ben ilk ne sandım biliyor musun? Ben İstanbul'dayken galiba attın. Ben dedim ki, aa baktım böyle, ulan o sandalyeleri ne zaman aldılar bunlar dedim. Aşağı arka tarafta böyle farklı oturma grupları falan filan var.
farklı bir ambiyans var. E, Değişik yani, herhalde onu suflenin e, enternasyonel amblemi <laughs> falan gibi bir şey mi zannet?
Suflenin imzası zannettiler.
Sağ olsun arkadaşlar böyle komik bir şey.
Ama
Aslında o patentle herkes bizde de gaza geldi. Mahkemeye verelim, şey yapalım. Ya olur mu Allah aşkına? Tak neydi lafın ismi, e, şey laf taklitler aslını yaşatır.
aslını yaşatır, evet.
Evet.
Ama yani onların şeyini falan alma ihtimali yok. Yok işte şey e, dava edelim bilmem ne falan filan, ne, ne uğraşacaksın ya hakikaten.
Patent. Aman ne ya, adamlar ne yapmış yani, hani neyin <laughs> davası? Herkes bir anda gaza geliyor. Biz çok seviyoruz dava işlerini.
Değil mi?
Vallahi öyle.
Avukatları para kazandırmayı seviyoruz ya işte.
<laughs> Maalesef.
Gereksiz yere.
Maalesef demeyelim. Onlar da bir yerden para kazanacak ya.
Ya onlar da ekmek yiyecek tabii canım yani.
Evet. Ben şimdi öyle mi?
Tavuk gayet güzel. Çıtır tavuk kanat. Bu galiba menüye yeni girdi.
Ben ben şimdi şeye e, bunlar nasıl oluyor? Değişik peçete bağlama modelinde değişik bir stile geçiyorum. Tabii mikrofonu kapatıyor muyum bilmiyorum ama iyi öyle sıkıntı yok yani.
Bir de onların düğmeye takılanları var ya.
Neyse gene geçmeyeyim ya.
Çok güzel bir şey bu tavuk kanat ya.
Abi ta- ben tavukçu değilim ya. Et, de, et dediğin danadır, koyundur, kuzudur.
<laughs>
Pek pek tavukçu değilim ya.
Sen biliyor musun onu? Neredeydik galiba? Ya Mardin'deyiz ya bir yerdeyiz.
Zaten beceremiyorum da. Ya bunu ne bir de sor. Evet abi.
Yanımızda da iki tane vejetaryen var.
Hı hı.
Oraya gidiyoruz et yemekleri, buraya gidiyoruz et yemekleri. En son bir tane restoran sahibi geldi. İşte ya işte şuraya et yaptırayım, şunu yaptırayım, bunu yaptırayım. Yok dediler biz. Et yapma, şey et yemiyoruz, biz vejetaryenız. E, tavuk yaptırayım o zaman dedi. <laughs> O da saymıyormuş belli ki.
Valla vejetaryen, veganlık zor zanaatlar takdir edilesi. Herhalde ben yapamam. Yani çok inat etsem yapamam diye düşünüyorum.
Ben özlerim yani. Ben bir ara vejetaryen beslendim. Bir hafta kadar da vegan beslendim.
No.
Sadece denemek için.
Ne?
Çünkü bir restoranın menüsünü yapıyordum.
Hı.
Vegan bir restoranın, daha doğrusu sağlıklı ürünler yapan İstanbul'da bir restoranın menüsünü yapıyordum. O ara bir vegan beslendim. Yani kendimi biraz kobay faresi olarak kullandım.
Ne? Sonuç yapılıyor mu?
Yani yapılabilir ama ne gerek var yani. Ama sürekli şunu söylüyorum. Ne kadar çok e, vegan olursa bu etler falan daha çok bize kalır. O yüzden
<laughs> Herkes olsun.
çoğalabilir. Yani bence hiç sakıncası yok. Sebze gerçekten çok önemli bonfilenin yanında. Bir de bonfile benim hep en sevmediğim ettir biliyor musun?
E, kuru olur değil mi?
Hayvanda.
Ondan mı?
Ya kuru olmaz, yumuşak olur. Şeyler çok sever.
Yumuşak olur ama. Ya yağsız et.
Aşçılar çok sever.
E tabii
İnsanlar çabuk piştiği için evde yapmayı çok sever. Ama yağsız et ve tatsız oluyor yani.
sürp sürprizi yok. Marine etmeden direkt bizim e, Karadeniz işi gömün gitsin derler yani.
Yani şunda sos olmasa yedirir mi? Yedirmez. Üstündeki sos yediriyor biraz bunu.
Biz de değişik bir e, tuzlama şekli yapalım mı abi? Herkes biliyorsun tuzdan meşhur, havaya falan atalım.
Olur. Ya da göğsümüzde yumuşatıp atalım şöyle.
Şişe göğsümüzde kafayla indirelim falan. Bonfile etti o. Bundan sonra bir de öyle bir şey buluruz. <laughs> Neyse şimdi ben de girmeyeyim.
Gömmeyelim bir takım insanları.
Evet.
Kendi beraberken aramızda gömeriz.
Ama bonfile de çok güzel olmuş bu arada. Bonfile çok kuru gelse de benim hoşuma gitti. Demi-glace.
Demi-glace sosuyla yediriyor.
Demi-glace. Demi-glace Fransa mı gene şefim?
Demi-glace evet.
Güzel yapmışlar. Ellerine sağlık Bayram Şefim bu arada.
Ben de beğendim. Ama tavuğu daha çok beğendim.
Ben bonfile tavuk sevmiyorum ya ondan.
Hmm. Ama sebzeler falan da güzel pişmiş. Bu yemeğin yanında garnitür olayı iyi oldu bence.
Nasıl yani garnitür olayı derken hani bu garnitürlerin bu sunumu mu diyorsun abi?
Hı hı.
Yani bence de.
Güzel, doyurucu bir tabak oldu. Yani hem bak
E,
karbonhidratı var patates. İşte üç renk sebzesi var.
hı hı.
Ondan sonra proteini var. Belli bir gramajda sosu var. Yani bu mesela şeylerde falan, yarışmalarda falan dikkat edilen bir şeydir.
Öyle mi? Onlar da kriterler ne oluyor?
Çok fazla kriter var. Ürünlerin tekrarlanmaması.
Hı hı.
Ondan sonracığıma yani mesela şunun renginin bu bile çok koyu. Ki blanch edilmiş olmasına rağmen, yani blanch etmek ne demek? Kaynayan tuzlu suya bunları atıyorsun, sonra buzlu suya atıyorsun.
Hı hı.
Rengini tam kaybetmeden, çünkü brokoli veya içinde yeşil olan her şeyi çok fazla pişirirsen içinde klorofil
Kaybolur, uçar gider.
uçar gider değil, kahverengileşir.
Hı.
Discolor olur. Ondan sonra ondan dolayı onu kaybetmemek için bu renkler oluyor.
Aa,
Mesela şu havuçların biraz daha diri olması gerekiyor. Falan filan gibi. Yani şuna ben bir yarışma tabağı olsaydı onun üzerinden altı buçuk anca verirdim.
ne diyor?
Ama gideri var. Kuank kuank kuank.
Olsun, yarışmada değiliz. Ben yemek yiyorum.
Tabii canım, o televizyondaki belli yarışmalardan bahsetmiyorum ben. Profesyonel aşçıların yarıştığı, uluslararası.
Siz orada siz orada oynuyordunuz değil mi bir ara?
Hı hı. Bir ara bir yarışma programında oynuyordum ben.
Ne güzeldi dizilerde aslında. Niye başladın ki şöyle mutfak işlerine girip? <laughs> Biri öyle demişti de şefime.
Ya ne bileyim ya. İşte hobi olarak bir başlayalım dedik. Sonra çok sardı.
Valla sen tavuktan devam et, ben bunu uzuyorum abi.
Sen ondan devam et.
Ha bir aklıma karbonhidrat demişken çok bu gene uzatmayın diye şey gelecek, fırça gelecek. Uzatmayalım. Aklıma gelen bir ama bunu anlatmam gerekiyor. Ee, bir tanıdık diyeyim yani işte bizim inşaat tarafında da çalıştığımız insanlardan bir tanesi. Ee, adam ya diyet yapıyorum aylardır diyor, diyet yapıyorum sırf patates yiyorum gene de kilo veremiyorum, bu nasıl iş diyor ya. Sabah akşam patates yiyorum, başka bir şey yapmıyorum, gene de kilo vermiyorum diyor.
Bilinçsiz diyet yapma buna deniyor.
Evet, dedim biraz araştır, <laughs> niye olduğunu anlarsın.
Aslında ben de patatesi severim ya. Patates keyiflidir.
Her türlü patates severim. Güzel bol tereyağlı bir püreyi de severim.
Evet. Ne diyelim, fırça daha gelmeden bize,
Kapatalım mı?
ne bileyim sen nasıl istersen şimdi biz yemeğe devam edelim o zaman.
Hadi kapatalım. Evet evet biz bu güzelim yemekleri yemeye devam edeceğiz. Artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Neydi? Neydi?